İlk kez üç bakan üst üste kamuoyuna istifalarını duyurdu ama bunlardan birisi farklıydı. Başbakanın istifa et dediği Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar baskıya dayanamadı, istifa etti. Ama istifa ederken Başbakanın da istifasını istedi. İşte Erdoğan'ın, Erdoğan Bayraktar'ın o açıklaması.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'la yürümeye devam edeceğiz diyor.
Başbakan Pakistan'dan döndükten sonra manzara buydu. O dört bakan da yanındaydı. Birlik ve beraberlik mesajı verir gibiydiler. Ertesi sabah yaşananlarsa bu görüntülerin çok uzağındaydı. Türkiye güne o bakanlardan üçünün istifasıyla uyandı. Önce oğlu yolsuzluk operasyonunda tutuklanan ekonomiden sorumlu Bakan Zafer Çağlayan'ın istifası geldi. Çağlayan istifasını çirkin oyunu bozmak ve gerçeklerin ortaya çıkması için istifa ediyorum diyerek duyurdu. Çağlayan, Başbakan Erdoğan'la iki gün süren Pakistan gezisinde yer almıştı. Bakanın bu kararı Erdoğan'la aldığı tahmin ediliyor. Çünkü istifalar zaten ilk günden beri Başbakanın cebinde bekliyordu.
En küçük bir çamur parçası, en küçük bir siyahlık bizim sicilimizde hemen dikkat çeker. Çektiğinde de biz bu noktada gereği neyse onu yaparız.
Başkent bu istifayla yankılanırken çok geçmeden yarım saat içinde diğer istifa da geldi. Operasyonda oğlu tutuklanan bir diğer bakan olan Muammer Güler de istifa etti. Güler bakanlık görevinden istifa ettiğini tıpkı Çağlayan gibi yazılı açıklamayla duyurdu.
Kesinlikle ben de bu süreçle doğrudan ilgili olduğuna inanıyorum. Zaten bu sürecin
on yedi Aralık'ta Sayın Başbakan'a görevden affımı arz etmiştim. Bugün de yazılı olarak Sayın Başbakanımıza görevden affımı sundum.
İçişleri Bakanı Muammer Güler oğlunun gözaltına alınışını televizyondan öğrenmesi kadar on yedi Aralık operasyonu sonrasında yaptığı icraatlarla da eleştiri konusu olmuştu.
Değerli arkadaşlarım, bu iddiaları kesinlikle asılsız iddialar.
Güler'in oğlunun tutuklandığı bir operasyonda emniyete yaptığı görevden almalar ve yeni atamalar tartışma yaratmıştı. Aradan geçen sekiz gün sonrasında Bakan Çağlayan ve Muammer Güler istifasını duyurunca Ankara için fazla da sürpriz olmadı.
Kesinlikle ben de bu süreçle doğrudan ilgili olduğuna inanıyorum.
Ankara'yı sallayan asıl istifa ise öğle saatlerinde geldi, hem de canlı yayında.
Ben e, müsaadenizle bir basın açıklaması şeklinde çok kısa e, bazı ifadelerde bulunmak istiyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar N T V canlı yayınında AK Parti'yi sarsacak bir açıklamayla istifasını verdi.
E, on yedi Aralık tarihinde on yedi Aralık tarihinde yapılan ama e, böyle bir
Önce tarafıma istifa baskısı var dedi, tepkiliydi.
durumda bu işin Sayın Başbakan'ın istediği bakanla çalışmak veya istediği bakanı görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa ediniz ve beni rahatlatacak deklarasyon yayınlayınız şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum.
Dedi ama yine de istifa etti hem bakanlıktan hem de milletvekilliğinden.
Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir
İlişkin nasıl bir telkin oldu?
Ardındansa asıl bombayı patlattı, başbakanı da istifaya çağırdı.
Kendi inisiyatifiniz nedir?
soruşturma dosyasında var olan ve yasalara uygun olarak onaylanan imar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatıyla yapılmıştır.
Bu minval üzere bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa açıklıyorum. Ancak bu milleti ve bu, bu rahatlatmak için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar sunuyorum.
Dört bakan hakkında yolsuzluk iddiaları vardı. Üçü gitti, biri kaldı. O isimse Egemen Bağış. Üç bakanın istifasının ardından C H P'den Egemen Bağış'a istifa çağrısı yapıldı. Başbakan Erdoğan'ın üç bakandan istifa istediği ancak Egemen Bağış'tan böyle bir talepte bulunmadığı söyleniyor. Haliyle Bağış'ın istifa etmesi beklenmiyor. Buna karşılık muhalefet Bağış'ın istifa etmesi için bastırıyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu Egemen Bağış'ı istifaya çağırdı. Ankara'da bakanların istifa etmesine sürpriz gözüyle bakılmıyor. Aksine bu istifalar için neden sekiz gün beklendiği sorusu var.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'la yürümeye devam edeceğiz.
Evet, Bayraktar Erdoğan da istifa etsin diyerek başbakanı istifaya çağırdı.